Ne yapacağız Bilgecan dede? Bize bir yol göster.
Yapacağımız şey basit. Birlik olacağız.
Birlik mi?
Öyle canavar geliyor diye evlere saklanıp korku içinde beklemekle bir şey olmaz. Bu geceden itibaren gruplar halinde sokak sokak devriye gezilecek. Belli noktalara da yem için sebze çuvalları koyacağız.
Ya canavar devriyeye saldırırsa?
Beraber olduğunuz sürece kimse size zarar veremez. Hem ben bu canavarın öyle bir niyeti olduğunu da düşünmüyorum.
E, hadi o zaman devriyeleri kuralım.
Evet, kimler katılacak?
Evet, birinci grup aşağı sokağa, ikinci grup yukarı sokağa. Siz hazır mısınız Keloğlan?
Hazır mısın Kara? Hazırım. Hazır mısın Sivri? Hazırım.
Gecenin bu saati yatağımda uyumak varken.
<laughs> Biz hazırız.
Hadi o zaman herkes yerlerine.
Ya evimizde rahat rahat yatmak varken bu göreve niye katılıyoruz arkadaş? Sivri! Bak yeminime döveceğiz seni en sonunda. Şu görevi bitirelim. Zaten dinleneceğiz. Eyvah, sesi geliyor, saklanın. Lan bu ne yapıyor? Ne yapacak? Mıncırın balık stoğunu yiyor. Demek ki yemek bulmak için buraya geliyormuş.
Yakalayın şunu.
Bu sırada diğer gruplar ne mi yaptı? Haydi görelim.
Miyav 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 miyav.
Çekiyorum. Bayan kuş. Ben.
Miyav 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 miyav.
Ben. Bayan kuş. Nam.
Miyav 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 miyav.
Nam. Ya şimdi iyi güzel de biz bu aslanı bulup da ne yapacağız yani? Kim bakacak buna? Dostum bana verin, ben bakarım. Ama Çeneto bu. Aslan senin bütün etlerini yer. Dostum ben bir zenginim. İstediğim kadar et alabilirim. Vay, bu aslan seni yemez mi ya? Neden yesin ki dostum? Sen lamazsın. Bu yüzden sen yeme ihtimali var. Niye? <laughs> Neyse dostum, ben bu aslanı alıp evime gizleyeyim.
Dostum ne yapıyorsun?
Aslanları niye Türkçe bildiğini söylüyorsun?
Niye beni ısırmıyorsun?
Hayır, ısırma, ısırma.
Ha, demek savaş istiyorsun ha? Al bakalım.
Lan benim seni ısırmam gerekiyor, sen beni ısırıyorsun. Tamam abi, özür dilerim.
Öldüreceğim lan seni. Gel buraya dostum.
Abi yeter.
Gel buraya, benden kaçamazsın.
Aa, kurtarın beni, kurtarın beni.
Kaçma, öyle dövüşmek istiyorsun sonra kaçıyorsun.
Aa, imdat.
Ya kaçma.
Aa.
Ulan lama bile bir aslanı korkutuyor. Ben hala küçücük ilkokul çocuğunu korkutamıyorum. <laughs> Niye?